2024 Survivor yarışmacılarının ne kadar kazandıklarını ve aldıkları parayı sizlerle paylaşacağız. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Acun Ilıcalı'nın sunumuyla TV8 ekranlarında karşınıza çıkan Survivor yarışması dünyanın en zor yarışması olarak bilinmektedir. 1 Ocak 2024 tarihinde TV8 ekranlarında izleyici karşısına çıkan 2024 Survivor yarışmacılarının aldıkları ücretler ve kazandıkları para da merak edilmiştir. Bizler de bu konumuzda 2024 Survivor yarışmacılarının ne kadar kazandıklarını ve aldıkları parayı sizlerle paylaşacağız. Ogeday Girişken 80.000 TL, Yiğit Poyraz 80.000 TL, Seda Ocak 70.000 TL, Yunus Emre 60.000 TL, Damla Can 90.000 TL, Begüm Yücetan 70.000 TL, Yasin Obuz 90.000 TL, Seda Aktuğlu 70.000 TL, Sahra Işık 60.000 TL, Hakan Hatipoğlu 100.000 TL, Nefise Karatay 100.000 TL, Furkan Kızılay 80.000 TL, Nagihan Karadere 90.000 TL, Nihat Altınkaya 90.000 TL, Bozok Gören 60.000 TL, Turabi Çamkıran 100.000 TL, Gizem Memiç 70.000 TL, Doğukan Manço 90.000 TL, Sercan Yıldırım 80.000 TL, Pınar Saka 60.000 TL, Aleyna Kalaycıoğlu 70.000 TL, Ersin Korkut 90.000 TL, Merve Aydın 90.000 TL, Özgür Tetik 60.000 TL. Survivor 2024 yarışmasında ünlülerin geneli aynı ücreti alır. Haftalık olarak ücret alan yarışmacıların aldıkları ücret Acun Ilıcalı tarafından açıklanmadı. Bu yüzden kesin fiyat söyleyemeyiz. Ancak haftalık olarak en az 60-100 bin alıyordur. Çünkü işlerini güçlerini bırakıp Survivor'a katılan yarışmacıların aldıkları ücret onları ve ailelerini tatmin etmeli. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi aşağıdaki yorumlar kısmından bizlerle paylaşabilirsiniz. Bu videomuzun da burada sonuna geldik. İsterseniz diğer videolarımıza da göz atabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere, hoşçakalın.